Mezopotamya kültürünün başka bölgelere yayılmasında unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir, savunulabilir. Arkadaşlar, Mezopotamya kültürü, bakın Fırat ile Dicle nehirleri arası. Ticaret, mesela kral yolu var o dönemde ilk çağda. Kral yolunda yapılan bu ticari faaliyetlerle bakın Mezopotamya kültürü Anadolu'ya kadar gelebilmiştir. Özellikle Asurların yaptığı ticaret, bu ticaretlerin bunu sağladığını biliyoruz. Aynı zamanda özellikle bu Mezopotamya'da Sümerlerin bulduğu çivi yazısı da yine başka bölgelere gider. O zaman ne olur? Yine Mezopotamya kültürü buralarda yayılır. Özellikle yine Asurlular buraya yazıyı getirmişti. Mesela Anadolu'ya getirmişti. Ama tarım her yerde yapılabilir. Yani tarımın Mezopotamya kültürünü başka yerlere yayacak diye bir kuralı olmaz arkadaş. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olur. Bu durum Yunanistan'da aşağıdaki sanatlardan hangisini ön plana çıkarmıştır diye soruluyor. Eski Yunan medeniyetinde tanrılar insan şeklinde ve ölümsüz olarak düşünülmüştür. Evet, insan şeklinde mi? O zaman bunu insan şeklinde tasvir edecek. İnsan şeklinde nasıl tasvir edecek? Bunun heykelini yapacak arkadaşlar. O yüzden Yunanistan'da tanrı heykelleri ön plandadır. Bu anlamda bu sanat öne çıkıyor. Bu bilgilere göre Roma uygarlığı ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, Roma sanatı büyük ölçüde Yunan ve Helenistik sanatın etkisiyle başlamış, gelişmiş. Romalılar en çok mimari alanda gelişmiş. Ama bakın tapınak, sunak, hamam, tiyatro, saray ve su kemerleri yapmışlar. Bu eserlere Roma'dan yüzlerce kilometre uzakta bulunan, bakın Anadolu, Suriye, Mısır coğrafyalarında rastlamak mümkün. Roma mimarisinin en güzel örneklerinden olan Efes Harabeleri, Perge Antik Kenti ve Aspendos Tiyatrosu Anadolu'da ihtişamlarını koruyarak hala bugün bile ayakta durmaktalar. O zaman bakın bayındırlık çalışmaları var mı? Yani bir bölgeyi kalkındırmışlar mı? Evet, birçok eser yaparak bölgeyi bayındırlık yani kalkındırma faaliyetlerinde bulunmuşlar. Sosyal hizmetleri var mı? Bakın burada hamam, tiyatro mesela bunlar nedir? Sosyal hizmettir arkadaşlar. Sanat, bakın burada mimari alanda ve birçok sanatta gelişmişler. Bu anlamda tiyatro falan da yapmışlar. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Birçok bilimsel buluşa imza atan ilk çağın en önemli uygarlıklarından biri olan Sümerlerin aşağıdakilerden hangisinde dünyaya öncülük yaptığı söylenemez? Bakın ay takvimini yapıyor Sümerler. İlk ay takvimi öncüsü. İlk yazıyı onlar kullanıyor. Çivi yazısı öncüsü. Alfabe oluşturma bir kalsın. İlk yazılı kanunlar yine Sümerler'de öncüsü. Bak yazıyı kullanmak tarihi devirleri başlatmaktır. O zaman bunun da öncüsü. Ama alfabe, bakın arkadaşlar alfabeyi Fenikeliler yapıyor. Şimdi buraya dikkat. Şimdi şöyle mantık yürütelim. Mısırlıların yaptığı hieroglif yazısı, resim yazısı.
Sümerlerin yaptığı arkadaşlar çivi yazısı, tamam mı? Ve Fenikelilerin yaptığı ise arkadaşlar alfabe yazısı. O yüzden alfabe oluşturmak Sümerlerin değil Fenikelilerin olacak. Ayça öğretmenin bu gezi sırasında aşağıdaki ören yerlerinden hangisini ziyaret etmesi beklenemez? Evet, Ayça öğretmen Anadolu'da kurulan uygarlıkların merkezine dikkat sanal bir gezi düzenliyor. Şimdi Anadolu'da mesela Hattuşaş arkadaşlar Hititlerin başkenti Anadolu'da olur. Tuşba Urartuların başkenti Van'da olur. Sart nerede? Lidyalıların başkenti Anadolu'da olur. Gordiyon Frigyalıların o zaman Anadolu'da olur. Ninova Asurluların, bu bir Mezopotamya uygarlığı. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Haritadaki verilere göre ifadelerinden hangileri kullanılabilir diye soruluyor. Bakın nehirlerin akış yönü coğrafyaların adlandırılmasında etkili. Ne dedi? Bak buraya yukarı Mezopotamya, burayı aşağı Mezopotamya. Akış yönünden dolayı söylüyor yani demek ki. Buna ulaşılır. Medeniyetler bakın su kenarlarında hayat bulmuşlar. Bakın su kenarı Babil, Elam, Sümer. Görüyor musunuz? Asur. Demek ki bu su kenarları çok önemli arkadaşlar. Dünyanın şekli nehirlerin akış yönünü, bununla bir şey bilemeyiz arkadaşlar. Şu an burada dünyanın şeklinde nehirlerin akış yönünün etkisini bilemeyiz arkadaş. Dolayısıyla 3'e ulaşamam. Cevabım 1 ve 2 olur. Yukarıdaki durumlardan hangileri Sümerlerin tarım yaptığının dikkat, lütfen dikkat, kesin kanıtını soruyor. Şimdi bir topluluk kara saban kullanıyorsa, yani sabanı kullanıyorsa bu bir tarım aletidir arkadaşlar. O zaman bunlar tarım yapıyordur. Dikkat, sulama kanalı yapıyorlarsa bunlar tabii ki o dönemde orada ne yapıyordur? Tarım yapıyorlardır. Üçüncüye bakalım. El değirmeni olur mu? Arkadaşlar bakın el değirmeni kullanmaları dese anlarım. Kesin kanıt olur. Alır içerisine buğdayı öğütür. Ama burada yapmaları demiş. Bunu yaptı. Bunu niye yapıyor? Belki satacak arkadaş. Tamam. Burada evet büyük ihtimalle yapmış tarım. Ama ben direkt ifadeye ve kesinliğine bakacağım. Tamam mı? Dolayısıyla bu biraz sıkıntılı olur. Tahılları ziguratlarda depolamaları. Arkadaşlar belki tahılı dışarıdan aldım. Ben kesin etkin olduğuna bakacağım. Normalde evet bunlar aslında gösterir ama kesinini sorduğu için biraz burada kelime oyunlarıyla bakacağız buna. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacak. Kaşgarlı Mahmut Türklerin savaşlarda üstünlük elde etmesini sağladığı için aşağıdakilerden hangisini Türk'ün kanadı olarak nitelemiştir? Arkadaşlar evet Türkler kanat olarak kullanılan bir ifade var. O da at kullanmalarından dolayı. Türkler atı çok iyi kullandıklarından dolayı arkadaşlar birçok yere gidebiliyorlar. Bir anda hiç süratli bir şekilde farklı yerlere varabiliyor. Bakın bu bir Türk'ün kanadı. Bir anda onu farklı yerlere götürebiliyor. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Verilen açıklamaların aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık yapıldığı söylenemez. Evet, bu açıklamalar neye karşılık yapılmamıştır arkadaşlar? Bakalım.
Hititler insan yaşamına ve kişi haklarına büyük önem verdi. Başka? Onur kırıcı cezalar, Asur kanunlarında görülen acımasız yargılamalar Hititlerde görülmezdi. Evet. Devam. Krallık topraklarında herkes dininde ve dilinde serbestti. Aşağılayıcı ve acımasız cezalar uygulanmazdı. İşkence tasvirlerine hiç rastlanmazdı. Ölüm cezaları büyü yapanlara ve kralı karşı gelenlere verilirdi. Kölelerin bile hakları vardı. Özgür kadınlarla evlenebilirlerdi ve bedelini ödeyerek hürler sınıfına geçebilirlerdi. Şimdi Hitit kanunları Mezopotamya kanunlarından farklı mı? Bak farklı. Asur kanunlarında görülen burada görülmez. Bir farklılık var. Çünkü Asurlar Mezopotamya'da. Hitit kanunları sınıf farklarını gözetmiş midir? Evet, gözetmiştir arkadaşlar. Burada kölelerin bile hakları var dedi. Onu da gözetmiştir. Hitit kanunları insan onurunu koruyucu nitelikte midir? Evet arkadaşlar, burada böyle onur kırıcı ceza yok. O zaman insan onurunu korur. Başka, devam. Hititlerin yaptıkları kanunların devlet otoritesini korumada etkili olmuş mudur? Bak ne dedi burada? Ölüm cezaları dedi. Büyü yapanlara ve krala karşı gelenlere. Bakın krala karşı, o zaman devlet otoritesini korumada da etkili olur. İlk çağda Hititlerin yaptığı kanunlar bugün halen uygulanmakta mı? Tabii ki bunun cevabını burada vermedi arkadaşlar. Günümüze etki eden yönünü hiç söylemedi. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Anadolu'nun göç veren değil de göç alan bir yer olmasında etkili olan özelliklerinden hangileri jeopolitik konum ile ilgilidir? Arkadaşlar şu anlamda bakacağız olaya şimdi. Jeopolitik dediğimiz zaman bir geçiş bölgesi, önemli bir coğrafi konumunun olmasıyla alakalı olacak. Şimdi verimli toprak, toprak şekliyle alakalı. İklim koşulları da keza, yani bulunduğu bölgeyle alakalı ama jeopolitik dediğimiz zaman arkadaşlar onun önemli olan bir geçiş bölgesi olması. Farklı topluluklarla ilgili buraya rağbet gösterilmesine sebep olan bir yer olması. Yani onun matematik konumunun ve başka yerlerle olan etkileşime açık olması olacak. Dolayısıyla geçiş yolları üzerinde yer alması onun jeopolitik konumu ile ilgili. Diğerleri daha çok coğrafi alanla ilgilidir arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinin hükümdarlarının güçlerini sembolize edebilmek için aşağıdaki ünvanlardan hangisini kullandığı söylenemez. Evet, İslam öncesindeki Türklerde Şanyu, Tanhu, İlteber, İdikut, Yapgu, Han, Kaan gibi isim ünvanlar daha doğrusu var. Ama sultan İslamiyet'i kabul edince kullanılacak. Aynı şekilde padişah da öyle arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Buna göre Terhin kitabesi sayesinde Türklerle ilgili unsurlarından hangileri hakkında bilgiler edinilebilir? Uygurlara ait tariyat yani Terhin kitabesinde şu ifadeler var. Diyor ki mesela dört taraftaki halklar benim işimi gücümü görürler. Düşmanım bölünüp yok oldu. Bak bu benim askeri gücüm. Ötüken ülkesi ve çevresi, ikisi arasında tarlalarım.
8 Selenge, Orkun, Togla, Sebintürdü, Kargu ve Burgu yerlerimde ve sularımda konar göçerim. Evet, konar göçer yaşam tarzım ve hakimiyet alanlarını saymadım arkadaşlar. Dolayısıyla bunlarla ilgili bilgiler içerebilir.